Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza bölüm sonu değerlendirme sorularının çözümüyle devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yandaki eş karelerden oluşan modelde mavi kare sayısının tüm kare sayısının kaçta kaçı olduğunu yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet çocuklar, bu eş karelerden toplamda kaç tane var? Öncelikle onu bulacağız. Bakın burada yatay olarak beş tane, dikey olarak da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sıra var. Burada toplam kaç kare olduğunu bulmak için beş ile onu çarparız. Toplamda elli tane kare var. elli tane kare varsa paydamız elli olacak. Peki bu elli tane karenin içerisinde kaç tanesi mavi? Bize mavilerin tüm kare sayısının yüzde kaçı olduğunu sormuş. Mavilerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane. elli de yirmi. yirmi bölü elli olarak yazıyoruz. Yüzde sembolüyle göstermek için kesrimizin paydasını genişleterek yüz yapmalıyız. iki ile genişletelim. Payını ve paydasını iki ile çarparak genişletelim. iki ile yirmiyi çarptığımızda kırk, iki ile elliyi çarptığımızda yüz. İşte kırk bölü yüz, yani yüzde kırkı yüzde sembolüyle yüzde yazdıktan sonra payımızdaki sayı kırkı yüzde sembolünün sağ tarafına yazarız. Yüzde kırkıdır. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuz, tüm ürünlerde yüzde kırk indirim yapılan bir mağazadan İnci'nin aldığı ürünler ve ürünlerin etiket fiyatları yandaki tabloda verilmiştir. İnci her üründen birer tane aldığına göre alışveriş sonunda toplamda kaç Türk lirası indirimden faydalanmıştır demiş. Çocuklar, her birinden yüzde kırk indirim kazanılacağına göre toplam yaptığı alışverişin yüzde kırkını ödemeyecek demektir. Toplamda kaç liralık alışveriş yapmış ona bakalım. üç yüz, yüz elli daha dört yüz elli. elli de burada beş yüz T L'lik alışveriş yapmış. beş yüz liranın yüzde kırkını hesaplayacağız. Peki beş yüz liranın yüzde kırkı nasıl hesaplanır? beş yüz yüzün katı olduğu için beş yüzü yüze böleriz. beş olur. yüzde biri bulunur. Çıkan sonucu yani beşi de istediğimiz yüzde ile çarparız. kırk ile çarparız. iki yüz T L indirimden faydalanmıştır deriz. Cevabımız D seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Birinci ifademiz yüzde kırk üç ifadesinin okunuşu yüzde kırk üçtür. Evet, bu ifade doğrudur. İkinci ifademiz sıfır tam onda beş küçüktür yüzde otuz ikiden demiş. Çocuklar burada her ikisini de aynı gösterime çevirirsek, mesela sıfır tam onda beşi Yüzde olarak yazarsak beş bölü on yazalım önce, kesre çevirelim. Sonra genişleterek paydasını yüz yapalım. on ile beşi çarp elli, on ile onu çarp yüz, elli bölü yüz olur. elli bölü yüzü de yüzde elli olarak yazalım. Şimdi yüzde elliymiş, sıfır tam onda beş. yüzde elli küçüktür yüzde otuz ikiden diyebilir miyiz? Buraya yüzde elli yazdık. yüzde elli o yüzde otuz ikiden küçük değildir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. iki yüzün yüzde otuz beşi yetmiştir demiş. iki yüzü yüze böleriz. iki olur. otuz beş ile çarparız ikiyi, yetmiş olur. Ne demiş? yetmiştir demiş. Bu ifade doğrudur. Evet. Hangileri doğru? bir ve üç doğrudur. Cevabımız da A seçeneği olur. Dördüncü sorumuz, tabloda bir iş yerine başvuran kişilerin sınav ve diploma puanları verilmiştir. Diploma puanının yüzde otuzu ile sınav puanı toplanarak seksen beş ve üstü puan alanlar işe alınacaktır. Buna göre bu işe başvuranlardan kaçı iş, işe alınabilir demiş. Çocuklar bakın ne diyor? Diploma puanının yüzde otuzu ile sınav puanı toplanacak, seksen beş ve üstü alanlar işe alınacak. Diploma puanı Ali'nin doksan. doksanın yüzde otuzunu bir hesaplayalım. doksanın yüzde otuzu hesaplanırken burada ne yapacağız? yüzde otuzu otuz bölü yüz yazacağız ve sadeleştirerek otuzu ona böl üç, yüzü ona böl on. üç bölü on haline getireceğiz. Şimdi doksanın onda üçünü bulacağız. doksanı ona böleriz, dokuz olur. üç ile çarparız çıkan dokuzu yirmi yedi olur. Ali için söylüyorum şimdi. Bakın sınav puanı altmış. altmışın üzerine yirmi yedi puan eklerseniz Ali seksen yedi puan almış olur. seksen yedi puan aldığına göre Ali işe alınır. Gelelim Ayşe'ye. Ayşe'nin diploma puanı elli. ellinin yüzde otuzunu bir hesaplayalım. ellinin yüzde otuzu hesaplanırken yine yüzde otuz sadeleştirilir ve üç bölü on olur. ellinin üç bölü onu bulunurken de elli ona bölünür, beş çıkar. Çıkan beş de pay ile çarpılır, üç ile on beş olur. Ayşe sınav puanı altmış beşin üstüne on beş puan daha ekleyip, bakın Ayşe için hesaplıyorum bunu. altmış beş, on beş daha seksen puan alır. Ayşe seksen puan aldı ve işe alınmaz çocuklar. seksen beş ve üstü alması gerekiyor. İrem için yukarıda hesaplayacağım bunu da. Diploma puanı altmış. onda üçünü bulacağız altmışın. Artık yüzde otuzu bakın onda üçüne karşılık geliyor. altmışı ona bölerim altı. altıyı da üç ile çarparım on sekiz. İrem'in Sınav puanı seksen. seksen ile on sekizi topladığımızda doksan sekiz puan ile İrem de işe alınmış olur. Mert'in diploma puanı altmış. altmışın onda üçünü bulalım. Yine bakın burada da bulmuştuk zaten altmışın onda üçü on sekizdi. yetmişin üstüne on sekizi eklersek seksen sekiz puan alır. Mert de seksen sekiz puanla işe alınmış olur. Sadece Ayşe işe alınmadı. Diğer üçü işe alındı. Cevabımız C seçeneği olur diyoruz. Beşinci sorumuz, bir kenar uzunluğu on santimetre olan karenin kenar uzunlukları yüzde yirmişer kısaltılmıştır. Son durumda karenin bir kenar uzunluğu ilk duruma göre kaç santimetre azaltılmıştır demiş. E onun on santimetreymiş bir kenarı. yüzde yirmisi kısaltılmış. Peki onun yüzde yirmisi nasıl bulunur? yirmi bölü yüz yazarız yüzde yirmi yerine sadeleştiririz. yirmiyi yirmiye böl bir, yüzü yirmiye böl beş, beşte biri bulunacak. on santimetrenin beşte biri bulunurken de onu beşe böleriz, iki çıkar. iki santimetre kısaltılmıştır. Cevabımız A seçeneği olur. Altıncı sorumuz, tamamı beş bardak su alan sürahinin içerisinde iki bardak su vardır. Sürahiye bir bardak daha su eklendiğinde sürahinin yüzde kaçı boş kalır demiş. Çocuklar bakın bir sürahi, bu sürahinin içerisine beş bardak su koyabiliyoruz. Demek ki beş bölüme ayırabiliriz. Şu şekilde beş bölüme ayırdıktan sonra diyor ki iki bardak su var zaten. Sonra bir bardak su daha eklersem acaba yüzde kaçı boş kalır diyor. Burada beş parçaya bölündüğü için paydamız beştir. üç parçası dolu olduğu için iki parçası boştur. beşte ikisi boş kalır. Yüzde olarak ifade ederken de paydamızı yüz yapmak için yirmi ile genişletelim. yirmi ile ikiyi çarptığımda kırk, yirmi ile beşi çarparsam yüz, yüzde kırkı boş kalır. Bunu da yüzde sembolüyle yüzde kırk yazarız. Cevabımız B seçeneği olur. Yedinci sorumuz, bir otel reklamlarında erken rezervasyon yapanlara yüzde otuz indirim uygulayacağını duyurmuştur. Otelin beş günlük indirimsiz fiyatı dört bin T L'dir. Otelde beş gün kalacak olan bir müşterinin indirimsiz ödeyeceği tutar ile erken rezervasyondan aldığı indirimle ödeyeceği tutar arasında ki fark kaç Türk lirasıdır demiş. Tabii ki indirimsiz ödeyeceği miktar dört bin lira. E, indirimli ödeyeceği miktar da dört bin liranın yüzde otuzu kadar ucuz. E biz dört binin yüzde otuzunu hesaplarsak o kadar fark olacaktır. dört binin yüzde otuzu hesaplanırken bakın dört bin yüzün katı olduğu için yüze bölünür, kırk çıkar. Çıkan kırk da otuz ile çarpılır yüzde ile, istenilen yüzde ile. kırk ile otuzu çarparken de dört ile üçü çarpıyoruz on iki.
İki tane de sıfırı on ikinin sağına yazıyoruz. bin iki yüz T L fark olur. Çünkü indirim yapıldı. Cevabımız A seçeneğidir. Sekizinci sorumuz, bir torbada mavi, sarı ve yeşil bilyeler vardır. Torbada en fazla sayıda mavi, en az sayıda ise yeşil bilye bulunmaktadır. Torbaya bir miktar sarı bilye daha eklendiğinde torbadan en fazla sayıda bulunan bilye rengi değişirken en az sayıda bulunan bilyenin rengi değişmemiştir. Son durumda torbadaki renklerine göre bilye sayısına denk gelen yüzdelik gösterim aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar başlangıçta torbada en fazla sayıda mavi, mavi en fazla, en az sayıda da yeşil var. Tabi torbaya bir miktar sarı bilye daha eklendiğinde diyor, torbada en fazla sayıda bulunan bilye rengi değişirken demek ki en fazla mavi idi. Sarılar eklenince en fazla sarı oldu. En fazla rengi değişti. Maviden sarıya döndü. En az sayıda bulunan bilyenin rengi değişmemiştir. En az zaten başlangıçta yeşildi. Yine en az yeşil oldu. Burada en çok da sarı oldu. Çünkü fazla en fazla rengi değişti. Sarı eklenince. Şimdi yeşil az olacak. Mavi ortada olacak. En çok da sarı olacak. A seçeneğinde en çok sarı mı? Sarı. En az yeşil mi? Bakın yüzde yirmi beş, yüzde on beş mavi. En az mavi görünüyor. Mavi değişmemişti. Yeşil en az olacaktı. A seçeneği gitti. B seçeneğinde yine en fazla sarı mı? Sarı yüzde elli ile. En az yeşil yüzde yirmi. Ortada da yüzde otuzla mavi var. Cevabımız B seçeneği olur. Yani biz burada yeşile yüzde yirmi, maviye yüzde otuz, sarıya da yüzde elli dersek yeşil küçüktür maviden, o da küçüktür sarıdan olur. Cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz, yandaki şekilde doğru ifadelerin yazılı olduğu kısımlar mavi, yanlış ifadelerin yazılı olduğu kısımlar kırmızı renkte boyanacaktır. Buna göre şeklin boyanmış hali aşağıdakilerden hangisi olur demiş. sıfır tam onda iki küçüktür yüzde yirmiden. Çocuklar sıfır tam onda ikiyi iki bölü on yazalım. Sonra paydasını genişletelim. Bakın birazdan göstereceğim. Şurada, şurada direkt yapacağız. E, bunu şu şekilde de yapabilirdik. Onu da birazdan göstereyim. E, yirmi bölü yüz yaptık. O da nedir? yüzde yirmidir. Yani yüzdelerle ondalık gösterimleri karşılaştırırken aynı gösterime çevirmeliyiz. Ondalık gösterim yüzde yirmi oldu. Demek ki burası da yüzde yirmiymiş. Küçüktür demiş. E burası yanlıştır. Yanlış ise neye boyuyoruz? Kırmızıya boyuyoruz.
Şimdi şunu gösterelim. Bakın sıfır tam onda iki yerine ben sıfır tam onda ikinin yanına bir sıfır yazarak sıfır tam yüzde yirmi yazabilirim. Bu da zaten yirmi bölü yüzdür. Direkt yüzde yirmi olarak da yazılabilir. Ama birinci ifademiz bu ve yanlış çıktı. Kırmızıya boyadık. İkinci ifademizde yüzde yedi küçüktür yüzde on beşten demiş. Evet, doğru bir ifade. yüzde yedi yüzde on beşten küçüktür. Maviye boyayacağız. Sonra bir bölü iki büyüktür yüzde kırktan demiş. bir bölü ikiyi yüzdeye çevirelim. elli ile genişletiyoruz. elli bölü yüz olur. O da yüzde elli yazılır. Burada bir bölü iki yüzde elliye karşılık gelir. yüzde elli büyüktür yüzde kırktan. Bu ifade de doğrudur. Maviye boyarız. yüzde elli üç eşittir sıfır tam yüzde elli üç. Bakın bu sıfır tam yüzde elli üç yüzde elli üç olarak ifade edilir. Eşittir. Eşit olduğuna göre de burası maviye boyanır. İlk kutumuz kırmızı, diğer kutularımız mavi olacak şekilde C seçeneği doğrudur. Evet, bu konumuzun bölüm sonu değerlendirmesi bitti. İlerleyen günlerde veya saatlerde ünite değerlendirmesinin çözümlerini de kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.